Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Erzurum'da gezilebilir, yol üstü gidebileceğiniz, dolmuşların geldiği falan ya da bir yere giderken uğrayabileceğiniz yerleri gezeceğiz. Şimdi Abdurrahman Gazi Türbesi'ne geldik. Buranın manzarası güzel. Değişik şeyleri var. Böyle ne bileyim türbe işte. Gelin iki dua okuyun. Şey olur. Şöyle gelelim.
Ve yine rüzgar var. Asla rüzgardan kurtaramıyoruz.
<laughs> Bu asla bitmiyor. Dur biraz manzara çekelim. Evet. Böyle bir Erzurum manzarası var.
Alt tarafta piknik alanları var.
Evet. Şurası böyle şeyler. Piknik yerleri. Pikniğe burası şeyde pandemiden önce her hafta sonu full çekerdi. Bir kere gelmiştim gerçi ama olsun.
Ben hiç gelmedim pikniğe.
Ben de gelmedim. Pikniğe de gezmeye gelmiştim. Kuzenlerimi getirmiştim. Fulldü böyle burası. Oturmaya yer yoktu şu şeylerde. Evet arkadaşlar. Derler ki Erzurum'a gelip de Abdurrahman Gazi'den bu çeşmeden su içmeyen gelirmiş bir daha uğrarmış Erzurum'a. Ve İrem'in de başına gelmiş, benim de başıma geldi.
Evet. Ablam üniversite okurken gelmiştik ve asla su içmedim. Sonra ben üniversiteyi burada kazandım.
Evet.
Sad story.
Ben de kuzenlerim okurken gelmiştim buraya. Tam 10 yıl önce olimpiyatlar vardı. 2011 Şubat. Çıkamamıştık buraya. Karlıydı burası, böyle kapalıydı. Ve gördüğünüz gibi Erzurum'da kaç senelerce kaldım. Geldiğimde ilk işim Erzurum'a direkt buraya gelip suyunu içmek olmuştu. Bu hikayeden korkup belki dedim yani evlenir ve burada kalırız falan, çok korkmuştum. <laughs> İnşallah öyle şeyler olmaz yani. Bugün de su akmıyor şansımıza.
Yine içemiyorum.
Yine içemedik.
Allah'ım sen koru ya.
Neyse yani umarız bir daha ne diyelim artık.
Şimdi bir yola gideceğiz ve o yolda arabayı bırakıyorsunuz boş. Araba kendiliğinden yukarı yukarı çıkıyor.
Yokuş yukarı çıkıyor araba.
Evet. İnanamazsınız gerçekten.
Yani onun da hikayesi var, onu da anlatacağım. Bütün dandik hikayeler bende arkadaşlar.
Ben onun hikayesini bilmiyorum ama gitmiştim ve daha önce şahit olmuştum.
Hepsi bende. Hepsi bende. Bütün dandik hikayeler bende. Hiç merak etmeyin.
Şimdi gidelim görelim. Ve Ertuğrul'u dinleyelim. Bakalım bunun ne hikayesi varmış. Geldik.
Dışarıdan çek, dışarıdan.
Zaten şu an tam türbenin alt tarafı oluyor burası.
Evet.
Çok yakın.
Yakın. Gel. Bak şimdi. Şu an araba boşta. Gördüğünüz gibi. Ayağımı gazdan frenden çektim. El freni indirdim. Yürü ya kulum.
Gidiyoruz.
Yokuş yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. İnip de çeksene. İnip daha güzel olur.
Ben inemem hareketliyken.
İn.
Dur tamam dur.
Ya ben bile inerim. Bu hızla ne olacak İrem ya? Bu kadar.
Ben inemem.
Ya bir tarafından çekelim.
Sen niye açtın kapıyı?
Ayağım gözüksün ki basmıyorum hiçbir şey, anlasın insanlar.
Allah, benim kapım da açık olsaydı. Evet, bay bay.
Şimdi arkadaşlar geri geri çıkalım şimdi. Biraz zaten ilerlemesi de zor oluyor.
Evet, aşağı doğru olduğunu görüyorsunuz. Az önce yukarı çıkarken çok belli olmadı da.
Bıraktım, bıraktım. Vallahi bıraktım yani. Şimdi inanmayan falan olur ama. Hile yok, hurda yok.
Allah'ım, geri geri gidiyoruz. Hadi buranın hikayesini anlat bakalım.
Ha, Abdurrahman Gazi itiyor bizi şu an, öyleymiş.
Çok hızlanmadı mı şu an?
<laughs> Şu an bayağı yokuş yukarı şey gidiyoruz. Çek öyle bak, anlasınlar yokuş yukarı olduğunu. Ha, buranın hilesi diyorlar ki göz yanılması varmış burada. Böyle göz yanılması varmış.
Göz mü yanılması?
Burası aslında yokuş aşağıymış. Bizim gözümüz ama onu algılamıyormuş.
Ne? Yok artık.
Öyleymiş.
Ama aşağıda.
<laughs> Ama işte aslında aşağı değil.
Aşağı görüyorum şu an.
İşte burası şu an yokuş yukarı normalde.
Neresi yokuş yukarı?
İşte öyleymiş ya, su cetveli koysak öyle çıkıyormuşmuş. Ben öyle okudum. Başka bir mantıklı açıklaması yok.
Ben hiç öyle okumadım ya.
Sen ne okudun?
Hiçbir şey okumadım.
Ben okuduklarımı söylüyorum. Bir diyorlar ki manyetik alan var, bir şeyler saçmalıyorlar.
Ben manyetik alan diye biliyorum.
Saçma sapan şeyler. Biz burada okumuş etmiş insanız, öyle bir şey yok. Koca Erzurum'da. Ama yani şey var işte, göz yanılması diyen var. Bir de diyorlar ki Abdurrahman Gazi gelip itiyormuş arabaya.
Şimdi mesela o araba orada geri geri çıkıyor, ileri çıkıyordu. Biz burada geri gidiyorduk. Aynı anda ikimizi birden mi itiyormuş?
Ya işte ya öyle mübarek insan. Sen anlayamazsın onu işte.
Tamam.
Ya öyle mübarek insanmış işte. Yokuş bıraksam mesela duracak mı araba? Çok merak ediyorum şu an az bir gazda.
Nasıl duracak?
Hani yokuş yukarı giderken durur ya araba benim. Şu an boşa bıraktım. Vallahi durdu. Şimdi geri geri gitmeye başlayacağız. Garip. Anlandırması zor.
Yine garip değil mi Ertuğrul?
Evet. Çok garip.
<laughs> Garip olmayan bir şey yok senin için.
Benim için yok.
Tamam, hadi gidelim artık. Yeter.
Ama garip değil mi?
Evet, garip.
<laughs> Bu gerçekten garip yani.
Evet, doğru. Aşağıki yola geçtiğimizde bakacağım. Gerçekten göz yanılması mı değil mi? Şimdiye kadar hiç kimse bakmamıştır <laughs> kesin.
Yok, bildiğin yokuş duruyor ya.
Ben bakacağım. Abi bildiğin yokuş yukarı işte. Bak onlar da test ediyor. Neyse gidiyoruz.
Hadi farklı yere gidelim.
Başka bir yerlere gidelim.
Evet arkadaşlar. Nereydi burası? Teke Gölü mü? Ha, Teke Deresi Göleti.
Öyle.
Yani dere ama donmuş.
Dere değil ya. Sadece adı Tekedere.
Evet arkadaşlar. Burada donmuş göletteyiz. İrem şu an aşırı bir rüzgar var. Böyle saç baş <laughs> gördüğünüz gibi.
Şu an kameralara görünmek istemiyorum.
Yani durum kötü.
Bu mevsimde şu an kapalıymış.
Buraya bu mevsimde
Ve güvenliğe sorduk. Dedik neden kapalı falan. İşte böyle bir şey sormadık. <laughs>
ben sordum. Yalan olmasın. Dedim ki abi dedim canım abim buraya arabayla inebilir miyiz dedi. Dedi ki biz temizlemedik yolu. Bizim dedi köpekleri kurt yedi herhalde dedi. Köpekleri dedi ne olduğunu bilmiyoruz. Yani inerseniz dedi sizi kurt yerse dedi bizlik bir şey yok dedi. Ölümü göze alıyorsanız gidin dedi. Biz buraya kadar geldik.
Abartma da mesuliyet kabul etmiyorlar sadece.
Evet. <laughs> İrem inmek istemiyor ama ben donmuş gölü merak ettim açıkçası.
Onu dedim ben. Ben de merak ediyorum ama inemem.
İnip bakacağım sanırım ben. Sizler için yani benim olabilir.
Canımdan kıymetli değil.
Neyse.
Beni önce arabaya bırak öyle.
<laughs> Bakalım.
Ben arabaya geldim. Çok kötü. Sakın bizim gibi buraya bu havada bu mevsimde gelmeyin. Burnum kıpkırmızı oldu. Çok soğuk. Daha doğrusu o kadar soğuk olmasa bile güneş falan var çünkü. Ama aşırı rüzgar esiyor şu an. Ağaçlardan görebilirsiniz. Göremiyorsunuz şu an. Çok aşırı rüzgarlı ve Ertuğrul göl kenarına gideceğim diye tutturdu. Gidiyor şu an. Yolu açık olsun. Görüyorum şu an uzaklardan. İnşallah kurt falan kapmaz. Donuyorum, arabada ısınacağım ben. Ertuğrul'u bekleyeceğim. Saçımın başımın hali. Oh.
Gölete ineyim dedim. Köpek geldi yanımdan, yemin ediyorum yani fazla korktum. Biraz bir anda böyle çıkınca. Nereye gidiyor bu koşa koşa bilmiyorum ki, beni de korkutuyor hayvan ya. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Bata çıka gidiyorum. <laughs> Kesinlikle temizlememişler. 20 santim kar var. İrem beni tek bıraktı. Değişik bir tecrübe olacak bana da. Şöyle göstereyim yani. Bayağı hayatta kalma videosu gibi bir şey olacak ya. Bir garip rüzgar var havada. Biz de anlamadım yani. Niye böyle oldu Erzurum? Ama hep eserdi ama işte bu kadar eski olmuyordu.
Hiçbir şey yok etrafta. Ay battım. <laughs> Hiçbir şey yok. Bata çıka gidiyorum. Kurt murt gelirse ne yaparım bilmiyorum. Geldim ama. İyi köpeği gördüm. Köpek ölmemiş. <laughs> Demek ki bir şey yok. Evet, bu donmuş göl arkadaşlar. Ben hayatımda ilk defa görüyorum. Bildiğiniz gölet donmuş. Bak. Geldim. Donmuş gölet. Yani ne kadar donmuş aslında bir test etmek istiyor insan ama cesaret edemiyor tabii. Az bir şey gideyim. Şöyle battım. Biraz bakayım dedim yürür mü diye ama. Şu taşı. <laughs> Çok saçma ama burası Erzurum. Burada her şey olur. Burada her şey olabilir. Burası aslında baharda falan yazın çok güzel oluyormuş. Ben ilk defa geldim. İrem bana göstermek istedi ama bu buzlu gölde terk edilmiş şekilde bir şeyler bulduk. Bize dediler ki bizim köpekleri kurtlar yedi. Burada dediler ölür müsünüz, boğulur musunuz bizi ilgilendirmez. Giderseniz her şey kendi şeyinize. Of, of. Ben de cesaret ettim geldim buraya kadar. İrem edemedi maalesef. Neyse arabada fikirlerini alacağım onu. Evet. Ölmeden geldim.
Bakayım ellerine, burnuna.
Aşağısı hiç şey değildi. Sıfır rüzgar.
Rüzgar değil miydi?
Geldim. Donmuş göle. <coughs> Şu ara var ya. Beni öldürdü bitirdi.
Yokuş mu?
Rüzgar yokuş hepsi.
Geçmiş olsun.
Korktum bir. Aşağı doğru bir yürüyorum. Köpek bir çıktı yanımdan.
He, bir tane köpek gördüm ben de.
<laughs> Öldüm korkudan. Yanımdan bir geçti ara.
Ya öyle korkarsın.
Ay bir anda gelince öyle oldum.
Bir şey yaptı mı? Ay ben var ya.
Yok canım oynadım beraber. <laughs> Sen kalp krizi geçirdin. Sonra ne yaptım, gittim bir göle yürüyebilir miyim diye baktım ama.
Bunları çektin mi?
He.
Ha, çektiysen burada niye bir de anlatıyorsun?
Olsun sana anlatayım.
Bana anlatan. Bir kere geldim daha önce zaten.
Evet İrem. Burası niye kapalı diye çok kızıyordun. Şu an neden kapalı olduğunu anladım. <laughs> Bence de.
Ama güzel havalarda güzel oluyor gerçekten. Çok güzel oluyor.
Evet, gün batımının resmini atmıştın bana. Onu da koyarız bir yere.
Evet.
O gayet hoştu.
Benim Hey İrem Instagram hesabımdan da <laughs> görebilirsiniz.
<laughs> Aa, evet, onu da reklamını yapalım.
Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Erzurum'da gezilesi yerleri gezdik. Baktık aklımıza gelen, önümüze çıkan, ne bileyim öyle değişik bulduğumuz, bildiğimiz yerlere geldik. Bazı yerler şaşırttı. <laughs> Büyük sürprizler oldu.
Ama nereye gidersek gidelim rüzgar kesinlikle bizimleydi.
Evet. Evet. Hiç rüzgar hiç bitmedi. Sağ olsun terk etmedi. Kayakta da olsun, şeyde de olsun.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.